Merhaba, Happy with Çetin kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün çok eski bir kitaptan, 20. yüzyılın başlarında yayınlanmış bir kitaptan ve Einstein'ın sosyal hayata dair bir formülden, bunların birbiriyle kesiştiği gizemli bir noktadan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle bir giriş yapabiliriz. Arap edebiyatında yazarı belli olmayan eserlerin altına La Edri imzası atılır. La Edri bilinmeyen anlamına gelir. Diğer yandan edebiyata ilk kez başlayanlar da ilk eserlerinin altına La Edri yazabilirler. Bugün bahsedeceğim işte bu kitapta yazarı La Edri olan, yani belli olmayan bir kitap. İncecik ve mütevazi. Bir bilgenin mesajı diye yayınlanmış. Kitap 1929 yılında California Press adlı bir yayın evi tarafından basılmış ki şu anda öyle bir yayın evi ya da herhangi bir izi yok. Yazarıyla ilgili de her türlü araştırma yapılmış. Yani takma isimle yazmış olabilir şeklinde hiçbir şekilde yazarından da bir iz yok. Yalnız bu kitabın özelliği şöyle diyebiliriz. Amerikalı bir yayın evi tarafından son zamanlarda keşfedilen kitap, bugünün Secret türü kitaplarının aslında ilk versiyonlarından biri. Yani içindeki o orijinal denilen fikirlerinin ilk versiyonları bu kitabın içinde zaten var. Okuduğumda gerçekten de enteresan şeyler anlattığını gördüm. Kitapta bahsedilen ilginç veya basit fikirlerden bir tanesi Einstein'ın gizlilik yasasıyla birleşen, kesişen o bir tanesi aslında bugünkü videomuzun konusu. Öyle bir fikir ki sağduyumuzca, priori derler ya, sağduyumuzca aslında doğru olduğunu bildiğimiz ve hep aslında gözümüzün önünde duran ama fark etmediğimiz yasalardan biri. Einstein'ın da bahsettiğini fark ettiğim ve bu kitapta da, bu tür kitaplarda da bahsedilen bu mütevazi yasanın adı başta da bahsettiğim gibi gizlilik yasasıdır. Belki de bugüne kadar başarının önündeki, başarılı olmanın önündeki en büyük engel bu yasaya uymamandı ya da bu yasanın farkında olmamandı belki de. Galile evren matematik diliyle yazılmışlar. Şüphesiz bu dili en iyi konuşanlardan biri Einstein'dır. Neyse ki Einstein matematik formülleri dışında da sosyal hayata dair de bir formül bırakmış bize. Bu formül kısaca şöyle söylenebilir. A eşittir X artı Y artı Z. Einstein'ın sosyal hayata dair formülü bu. Neler olduğuna gelirsek. A burada başarıyı temsil ediyor. Yani başarılı olmamızın önündeki engeller neydi? Bizi başarılı olmaktan alıkoyan neydi bugüne kadar diye konuşuyorduk ya. İşte A buradaki başarılı olma kavramını ifade ediyor. Yani gelecekteki planlarımız, hedeflerimiz, bunlarla ilgili her neyse onlar. Bunlarda başarılı olmak eşittir. X başarılı olmak için X artı Y artı Z idi. X burada çalışmayı temsil eder. Tabii ki hayallerimize yattığımız yerde ulaşma şansımız yoktur. Çalışarak, planlayarak bu hedefe, bu başarıya ulaşma, çalışıp hedeflerimize bir bir ulaşarak başarıya ancak o zaman ulaşabiliriz. O halde başarı için bir kere çalışmak şart. Artı Y. Y eğlenmek anlamına gelir. Yani sadece çalışarak başarıya ulaşamazsınız. Arada bir mola da vermeniz gerekir. Diğer yandan Einstein'ın da biraz ehli keyif, hatta çapkın bir adam olduğunu biliyoruz. Şüphesiz ki bu formüldeki her şeyi anlaşıldığı kadarıyla kullanmış. Yani çok çalışacaksınız başarı için ama arada bir dinlenmek için de kendinize molalar tanıyacaksınız. Velhasıl buradaki asıl önemli madde Z'dir. Z bugünün videosunun konusu. Çalış, dinlen, aynı zamanda başarı için Z. Kitaptaki esrarengiz yazarımız çok eski bir bilge sayesinde yanındaki adamın nasıl başarılı, şan, şöhret sahibi olduğunu anlatırken aslında sık sık adı geçen şu Z'den bahsediyor bolca. Yani başarısı için bu kitapta da o Z'nin yerinin olduğundan bahsediyor. Öyle ki şöyle diyor başarının o Z maddesi için. Eğer anlattıklarımı anladın ve başarı yolunda bu ilk adımları atacaksan eğer, yapman gereken asıl şeyi de iyi uygulamalısın. Ve bu uyarıyı sürekli aklında tutmalısın der kimliği belirsiz yazarımız. En yakın arkadaşına bile, şu anda Z açıklanmaya başlıyor. En yakın arkadaşına bile yol haritandan bahsetmeyeceksin. Güçlü bir şekilde anlattığım yasalar konusunda çokça ustalaşsan bile bunu yapmayacaksın. Zira bu planlarının önünü tıkayabilir. Şu anda Z'yi yavaş yavaş anlamaya başlıyorsun ki Einstein'ın başarı formülünde de bahsedilen bu madde yani Z ağzını sıkı tutmakla alakalıdır. Ağzını sıkı tut.
Çok çalış, arada bir dinlen, ağzını sıkı tut. Ne alaka dersen eğer, pek çok dahi aslına bakarsan bu plandan, bu maddeden bahseder. Zira onlara göre dış dünya planlarımızın önünü tıkayabilir. Ve doğru bildiğin yolda ilerlerken seni bu yoldan alıkoyabilir. Zira seni vazgeçirmemeleri için, ki buna güçleri yetiyor her zaman için biliyorsun ki, seni vazgeçirmemeleri için ağzını sıkı tutman gerekiyor. Ünlü düşünür Goforth'un bununla ilgili bir sözü var aslında. Sana bu dünyada bir şeyi değiştiremeyeceğini söyleyecek iki tür insan vardır. Biri böyle bir şeyi denemekten korkanlar, diğeri de senin başarmandan korkanlar. Yani denemeyen, korkan insanlardan ve senin başarılı olma ihtimalini, aslında belki de bilmeden seni kaybetmek korkusuyla başarılı olmanı istemeyen insanlardan öncelikle bu planlarını gizlemelisin. En azından başlangıçta. Gizli kalmış, aslında gözümüzün önünde fark etmediğimiz bir yasaydı bahsettiğim. Zira hatırlarsın kaç kere planlarını bahsettiğinde buzdan biblolar gibi o planlarını, hevesini kursağında bıraktılar ve paramparça ettiler. Hatırla. Ya da kaç kere seni desteklemek bir yana hayallerinin gerçekleşmeme olasılığı üzerine yaptıkları karamsar teorileri dinlemek zorunda kaldın ve hayallerinden vazgeçtin. Hatırla. Anlaşıldığı kadarıyla başarı için öncelikle çalışman ama daha önce planlarını oluşturman, planlarını güçlü bir şekilde yazman, görselleştirmen, somut bir hale öncelikle getirmen gerekiyor. Planlarını somut bir hale getirdikten, yazdıktan, çizdikten, hatta onları bir resim haline getirdikten sonra, ki böyle yaparsan bilinçaltın artık onunla mutlu olacağını bildiği için oltalar atarak seni farkında olmadan o yola götürüyor. Dediğim gibi sihir değil, bilinçaltı bunu yapıyor. Ve sen de Einstein'ın formülündeki gibi X artı Y artı Z'ye uyuyorsun. Çok çalışıyorsun ama kendinle baş başa kalmak üzere kendi dinleme ve dinlenme zamanları arıyorsun ve belli bir olgunluğa ulaşmadan asla onlardan bahsetmiyorsun. Einstein'ın gizlilik yasası ya da 20. yüzyılın başındaki bu ilginç La Edri olan yazarı belli olmayan bu kitabın bahsettiği gizlilik yasası tam olarak bundan bahsediyor. Çok basit gibi ne alaka diyeceksin belki ama üzerinde düşünmeni tavsiye ederim. Belli bir olgunluğa ulaşmadan planlarından insanlara bahsetme. Kaldı ki hayatın sorumluluğu senin üzerinde. Artık hayatın sorumluluğunu almış durumdasın. Başkalarına ihtiyacın yok. Dış dünyayı suçlamak ya da başarısız olduğun her şey için Kendi dışında bir sebep aramak mazeretlerini çoktan arkanda bıraktın. Sorumluluğu üzerime alıyorum ve planlarımı yapacağımı, başaracağımı biliyorum. Daha önce başarılmamış olmasının da hiçbir önemi yok. Bunu istiyorum ve bunun peşinden gideceğim. O halde başkalarının fikrine en azından başta ihtiyacın yok. Bununla ilgili konuşabilirsin. Bununla ilgili araştırmalar yapabilirsin. Bununla ilgili fikirler alabilirsin. Ama sana ait, senin yapacağın bu şeyde sorumluluk tamamen sana ait. Yapacaksan eğer daha yapmamışken gidip her yere yapmışsın gibi çok hevesle, çok yüksek hevesle anlatma. Bahsedilen kural bu. Hevesin kırılabilir ve bu şeyler yarıda kalabilir. Seni kaybetmekten korkan ya da bu şeyi yapmaktan korkan insanlar yüzünden. O halde gizlilik yasasını düşünmeni tavsiye ederim. Varabileceği her yere sorgusuz sualsiz varabilecek olan, yani yanında götürmek gereken tek kişi sensin. Güvenebileceğin tek kişi sensin. Sana senden daha yakın gerçekten de kimse yok. O halde sırrını sakla. En azından en başında. Çok çalış, dinlen ama en başta sırrını sakla. Planlarını belli bir olgunluğa getir ve başarılı ol. Böyle deniyor. Belki de başarımızın önündeki engel buydu. Einstein ve bu tür kitaplar, bu kadim kitaplar bahsettiğine göre bir bildikleri vardır herhalde. Cumartesi görüşmek üzere. Hoşça kal.